Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı limonata yapalım. Limonatamızın yapılışına geçelim. Ben 2 adet portakal, 2 adet limon kullanacağım. İlk olarak portakal ve limonlarımın kabuğunu rendelemekle işe başlayacağım. Limonlarımın çok derine gitmeden, aradaki o beyaz katmanlarını almadan rendeliyorum. Limonumu rendeledim. Şimdi aynı şekilde portakalımı rendeliyorum. Aradaki beyaz katmanını rendelemeden portakalımın da kabuklarını güzelce alıyorum. Meyvelerimi de güzelce rendeledikten sonra şimdi portakal ve limonumun üzerindeki o beyaz katmanı bıçak yardımıyla soyuyoruz. İçeceğimize o beyaz katmanı katarsak içeceğimizin tadı acı bir tat oluşturacaktır. O yüzden içeceğimize o beyaz katmanı koymayalım. Güzelce o beyaz katmanı soyduktan sonra portakalımı güzelce kabuklarımı rendelediğim kabıma doğruyorum. Portakala yaptığım işlemin aynısını limona da yapalım. Beyaz katmanını bıçak yardımıyla soyalım ve dilimleyerek rendelediğimiz kabımıza doğrayalım. Bütün meyvelerimizi doğradıktan sonra şimdi üzerine 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı suyumuzu koyalım.
Şimdi malzemelerimizi yoğuralım. Şekerimiz, suyumuz, meyvemizin aromaları hepsi birbirine güzelce homojen bir şekilde karışsın. 3-4 dakika bu şekilde meyvelerimi yoğuruyorum. Her şeyini harmanlıyorum ve bu şekilde üzerini kapatıp yarım saat ya da 1 saat vaktiniz varsa dinlendirelim. Yarım saat beklettiğim meyveleri yine aynı şekilde yoğuruyorum. Bu işlemi 3-4 defa yarım saat aralıklarla yapacağım. Bu işlem meyvelerimizin tadını, aromasını güzelce suya geçmesine yardımcı olacak ve bu şekilde portakallı limonatamızın renginin istediğimiz renkte olmasını sağlayacaktır. Ben 4 defa yarım saat bekleterek aralıklarla meyvelerimi yoğurdum. Bekleyen meyvelerimin üzerine şimdi 1 litre su koydum ve meyvelerimi bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Bu şekilde meyvelerimi süzgeçten geçiriyorum ki meyvelerimin tortularında suyu, aroması kalmasın. Süzgeçten geçirdiğimiz portakallı limonatamız bu şekilde hazırdır. Kıvam olarak bir tık koyu olabilir. Siz isterseniz biraz daha su koyabilirsiniz. Rengiyle, kıvamıyla, aromasıyla gerçekten denemenizi tavsiye ederim.
Portakallı limonatamız buzdolabında 1 saat dinlendirdikten sonra içmeye hazırdır. Portakallı limonatamızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdiden herkese çok teşekkür ederiz.